Bak şimdi, hani e, bir kafeteryada gelen müşterileri kafaya alıyorlar da bir diğerine şaka yapıyorlar ya, kamera şakası. Heh, tamam. İşte ben de onun gibi bir kamera şakası yapmak istiyorum. Kim olacak ayol? Aslan'a tabii ki. Yok canım, televizyona değil, şahsıma. Özel olarak evde seyredeceğim yani. Tamam, süpersin. Senden haber bekliyorum. Tamam be, uzatma. Alacaksın işte paranı. Kesenin ağzını açtım aslancığım. Bundan sonra kadrolu maymun olabilirsin hayvanat bahçesinde. <laughs>
Huh! An itibariyle sanal mağazamı açmış bulunmaktayım. Şık şık şık.
Sanal mağaza mı? O ne ayol?
İnternet üzerinden tekstil satışı gibi bir şey.
Türkçesi?
Eski giysilerimi satışa çıkardım.
Aa, sen eski giysilerini hani fakirlere veriyordun. Ne oldu, o proje yattı mı?
Şimdi ben bir düşündüm.
Ha?
Böyle önüne boyuna bir düşündüm. Dedim ki fakir benim mini eteğimi, bikinimi ne yapsın? Yanlış mıyım?
Ayol esas zengin senin bikinini, mini eteğini ne yapsın? İstediğini gider alır Avrupa'da.
<laughs> Saçmalama. Yenisinde benimkinin havası, benimkinin kokusu, dokusu, iç gıcıklayıcılığı yok ki. Ne konuşuyorsun?
Ay anladım. Hedef kitlen sapıklar yani. Ha?
Rica edeceğim hayranlarım hakkında doğru konuş bebeğim. Çünkü şimdiden yüz kişi favorilerine eklemiş bile ürünlerimi.
Ha hedef kitlen salaklar yani.
Üş! Keşke beni sen doğuracağına bir taş doğuraydı.
Rezil. Ne oldu Hakkı? Süpersin. Hulki mi? Senin adamın mı? Anladım. Çok sağ ol şekerim.
Hakkı, Hulki, gene ne dümenler çeviriyorsun Foxy?
Foxy ne be?
İşte Amerikan vatandaşı böyle kurnaz, tilki, yaşlı babında.
E hoş. Bana yakışır, uydu. <laughs> Bak şimdi. Yarın bu aslana öyle bir çekim yapacağız ki seyretmeye doyamayacaksın. <laughs>
Bir sistemimiz çok basit. Buradan görüyoruz. Bakın şuradan ve şuradan duyuyoruz. Buradan da zaten konuşuyoruz.
Kayıt yapabiliyor muyuz?
Elbette, hem de Full H D.
Ya sesimizi tanırsa?
İmkanı yok. Zaten iletişime ben geçeceğim, siz değil ki. Başka sorusu olan?
Ah, ben.
Buyurun.
Ee, Hulki ne demek?
Bir tahminde bulunun.
Ee, kendi e, imajinasyonuma göre küçük yeşil dev demek.
Hı hı. Yok. İyi huylu kişi demek.
Sana yaramaz.
Evet.
Eh, ah, ah, geliyorlar. E, zoom yapabiliyor muyuz?
Elbette şuradan şöyle zoom yapabiliyoruz.
Şimdiden eğlenmeye başladım.
Evet arkadaşlar, ben gidiyorum izninizle. Siz sakın dışarı çıkmayın. Bu arada şuraya basınca kayda giriyoruz, haberiniz olsun. Tamam. Başka sorusu olan?
Ben.
Buyurun.
Ee, yarın akşam ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum, istihbarat arabası da olabilir ha.
İyi günler.
İyi günler.
Şanslı Tüken programından geliyorum. Bin lira kazanmak ister misiniz?
Bin mi?
Ee, isteriz, kabul, e, emredin.
Yavrum bir dakika bir dur, hemen ne lapingen gibi atlıyorsun. Bir araştır, bir araştır.
Abi bin lira diyor ya. Buyur abi emret, ne yapmamız gerekiyor?
Estağfurullah. Şimdi dükkanın çeşitli yerlerine gizli kamera koyacağız. Yapmanız gereken şey çok basit. Ee, bu kıyafetleri giyiyorsunuz. Size şunu vereyim. Bu sizin, buyurun. Bu kıyafetleri giyiyorsunuz ve ilk gelen müşteriye saçma sapan davranıyorsunuz.
Abo. Ben kral mı olacağım şimdi? Ben yapamam abi, ben utanırım vallahi ya. Al abi, abi, bu benim işim değil ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Bir bekle lan. Lan ne olacak lan? Oğlum bin lira için yapılmaz mı? Ne olur soytarı kılığına giriyorsun. Ben de giyerim. Ne olacak yani?
Vallahi mi? Tamam abi.
E tabii.
Öyle olacak zaten.
Efendim? Burada demedik yani. Manitacılık durumu olursa saldırıya geçersin. Anlatabiliyor muyum? Tamam. Tamam yavrum. Bir tanem benim dükkanda biraz işim var. Sonra konuşalım mı? Ne olacak kardeşim işte işim gücüm yani, anlamıyor musun? Tavşandı, kuştu, kediydi falan filan yani, anla. Hadi. Hadi görüşürüz, bay bay. Mücadele mücadele, bay bay.
Ee abi ne diyorsun? Krala benzedi mi biraz?
Ha benzemişsin, harbiden benzemişsin ha. Güzel olmuş. Kurbağa prens.
E madem öyle, kral ayaktayken soytarının oturduğu nerede görülmüştür yahu?
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Şaka yaptım Aslan abi. <laughs>
<clears throat> Yalnız öyle şey müşterinin yanında abi falan demek yok. Tamam mı? Siz e, Aslan Bey'e...
Kardeşim bu işi bozar bak, ben sana söyleyeyim. Beyin yok bu herifte yani. Ben geçeyim kralı, o soytar olsun.
Ben yardımcı olacağım beyefendi. Sakin olun siz. Siz Aslan Bey'e pis soytarı diye hitap edeceksiniz.
Kime, bana?
Ee, sakin olun. Ee, siz de e, beyefendiye e, majeste diyorsunuz.
Majeste.
Ben ona majeste diyeceğim, o bana soytarı diyecek.
Ee, evet. Yalnız unutmayın, e, müşteriyi kaçırmadan beş dakika dayanırsanız bin lira sizin oluyor. Nasıl? Kulaklarınız açık mı?
Açık abi.
Güzel. Sorusu olan?
Bir şey sorabilir miyim? Bende niye kulaklık yok?
Buyurun. Biz kralınızla iletişim kuracağız. O emirleri size verecek.
Bu emiri bana verecek öyle mi?
Evet.
Estağfurullah abi ya. Ne emiri ya, ben rica edeceğim böyle kırmadan, dökmeden, gururunu incitmeden.
Evet. İlk müşteri girdiğinde oyun başlar. Bol şans.
Ne gülüyorsun oğlum? Sinirden hamsterları yiyeceğim ya.
Onlar gibi kobay oldum ya.
Ben de oldum abi.
Bana bak. Öyle müşterinin yanında falan pis soytarı, mis soytarı gibi kelimeler kullanma. Yani hani insanlıktan bir çıkarım aklını kaybedersin. Ben de çıkabilirim yani insanlıktan.
Çok ayıp ediyorsun Aslan abi. Çok ayıp ediyorsun. Aşk olsun, ben hiç öyle bir şey der miyim ya?
Ne bileyim sen oğlum patavatsızsın, bir laf edersin falan canımı sıkarsın yani. Oyun değil, boyuna döner ondan sonra, anlatabiliyor muyum yani?
Yok abi, ayıp ediyorsun.
Sinirliyim yani. Ya Beşer bir yerde hata mı ediyoruz oğlum? Bu üstümdekiler hiç benim içime sinmedi birader.
Hata mata yok, kurban olayım Aslan abi. İşin içinde bin lira para var. Unutma, tamam mı abi?
Ya herife bak ya. Bundan soytarı bile olmuyor ha.
Ama Beşer'den çok kral oldu değil mi yani?
Ses geliyor mu?
Ah, geliyor. Kadife gibi.
Yani unutmuyorum da ne bileyim benim bu Hulki hiç gözüm tutmadı birader. İnşallah paranın üstüne yatmaz.
Hiç merak etme, yatamaz o.
Yatarsa zaten burada büyük katliam çıkar söyleyeyim yani.
Aynen öyle abi. Bir de kostümleri bizde salak.
Allah'ın salağının bulduğu güvenceye bakar mısın?
Ee, evet, mikrofonu açıyorum. Ses çıkarmayın lütfen. Beşer Bey.
Efendim Gayip abi.
Ne diyorsun oğlum?
Gayip değil Beşer Bey, Hulki ben.
Ha Hulki, nasılsın kurban? <laughs> E, rejiden kulağıma bir şeyler söylediler de onu şey ettim abi, onun için.
Yavrum tacı takınca her tarafın oynamaya başladı. Yavrum anlamadım, beceremedin, sus be. Bilmediğin bir işin içine giriyorsun be.
Öyle mi diyorsun?
Abi falan yok artık Beşer. Soytarın o senin.
A- anladım, anladım abi.
Ne oluyor oğlum?
Direktif veriyor. Abi dememi yasaklamış.
Hadi iyi şanslar Beşer. Göster kendini.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Bunlara yem verdin mi oğlum?
Verdim abi, verdim.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam, hoş geldin abisi.
Ben tavşan bakmıştım ama yanlış yere geldim galiba.
Yok yok, doğru yere geldiniz. Buyurun bakabilirsiniz. Hatta ve hatta tavşanlar size bakıyor.
Allah Allah.
Adam gerildi. Söyle biraz güldürsünler adamı.
Adam tribe girdi. Söyle soytarına biraz şaklabanlık yapsın Beşer.
Tamam abi.
Pardon?
Ee, sizi biraz gergin gördüm sanki.
Yok gergin değilim de e, böyle şey oldum, garipsedim biraz ortamı.
Ee, pardon bir saniye. Sefil soytarı, komşu ülkeden elçi gelmiş, eğlendir onu. Hadi bakalım.
Sefil soytarı mı? Ben mi?
Pis soytarıdan iyi değil mi abi?
Adam kaçarsa bin lirayı unut Beşer. Söyle soytarıya bir şeyler yapsın acil.
Hadi hadi bir şeyler yap, yoksa müşteri kaçacak. Kurban olayım, hadi gözünü seveyim, hadi bir şeyler yap. Soytarılık yap, bir şeyler yap. Salla sağa sola bir şeyler yap abi, kurban olayım sana. Bin lira gidiyor, bin lira gidiyor.
Yengeç taklidi yaptır Beşer.
Yengeç taklidi falan yap bari.
Hı?
Yengeç taklidi falan yap diyorum.
Yavrum bana hayvancıda hayvan taklidi mi yap diyorsun? Bin tane hayvan var, onlara baksın oynasın işte. Başka bir şey yapayım ya. Sanatçı taklidi yapayım.
Allah Allah! Ee, ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Nasılsa sonra tekrar uğrarım. O zaman bakarım tavşanlara.
Olur mu hiç? Olur mu hiç? Olur mu yani? Olur mu? Tavşanlara bakmak istiyorsan gel kardeşim burada. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Pipi yıvrım ge fi se şu kefe
Sen, ken, henten. Bir dakika, bir dakika. Bayan, bu mu? Harikasın abi.
Bak senin... Krala ben geçeceğim Beşer, duydun mu beni?
Ne yapayım abi yani, biz de para için yapıyoruz. Yoksa ben kral olmak istemiyorum. Ben en başta söyledim zaten. Yapamayacağım bir iş bu.
Şuraya bak ya, birinci soytarı dördüncü herre. Oldu mu olmadı ya.
Aman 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 aman. Mümkün mertebe kahkaha atmasak mikrofon açıkken.
Ama kahkaha atmamak ne mümkün çocuğum, baksana şunun haline.
Hulkiş sen bunu tamamen kapa da rahat gülelim lan.
Ee, başka bir şey yaptırmayacaksanız kapatıyorum.
Yok yok kapatma. Ee, bir de deniz anası yapsın.
İyi günler, köpek bakmaya gelmiştim.
Tamam beyefendi, bu kadar yeter. Şimdi söyleyin soytarınıza, e, deniz anası taklidi yapsın müşterinize.
Hadi bakalım. Hanımefendiye anlat elimizdeki deniz analarını.
Efendim?
Deniz anası taklidi yapsana.
Neyse bana müsaade.
Hanımefendi bir dakika bir dakika, ben deniz anası taklidi yapmam lazım. Siz hiç deniz anası gördünüz mü? Şöyle buyurun, şöyle buyurun bakın. Ben bir deniz anası olarak size bir ifadede bulunmak istiyorum. Deniz anasıyım ben, deniz anasıyım ben, deniz anasıyım ben, deniz anasıyım ben, sıyım ben, sıyım ben, deniz anasıyım ben, deniz anası.
Ay, sakallı deniz anasına bak. Tikel.
Ay Allah'ım bayılacağım gülmekten. Ah şükür ya Rabbim. Oh.
Çok sempatik bu adam ya.
Ne yani, ben değil miyim?
Deniz anası.
Neyse ben daha sonra geleyim.
Hayır hayır hayır, hiçbir yere gidemezsiniz. Deniz anası taklidi yapmaya devam ediyoruz çünkü. <laughs>
Alandım da doğruldum. Koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel gördüm de. En son sana vuruldum. En son sana vuruldum.
Öztürk Serengil yapsın. Ay ne olur Öztürk Serengil taklidi yapsın.
Efendim?
Öztürk Serengil taklidi yapsın Beşer.
Tamam, değiştiriyor. Ee, Öztürk Serengil yap.
E, Yavrum, keleş, pepe, yavrum, abi, pepe, keleş alacak, buradan besecek, oradan kesecek, yavrum, keleş, keleş, tik tik tak tak tik tik tak tak, kumbaraj, yavrum, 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 yavrum. Eko da veriyorum, eko da veriyorum. Yavrum, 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 bam biri bom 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 bom.
Kaç para verdik biz bu salaklara?
Şimdiye kadar iki bin lira.
Ee, oldu ben kaçtım.
Ay dur be. Hesabı ben ödüyorum. Keyfini çıkar. Al, al be, al, al. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi git ver paralarını.
Ah ya anneciğim ya bu kadar para vermişken şunlara striptiz show yaptıraydık ha?
Ayol ben bu parayı onlar striptiz yapmasınlar diye veririm.
Donla striptiz yaptıklarını düşünsene şunlara.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.